Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Murder Mystery çekiyoruz. Evet Uras, söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok. Hoş bulduk.
Aynen.
Yay. Kanka ne olduğumuzu söylemeyelim bence. Disipteki kurallarla.
Bence de.
Başladı. Oha, adam kesin vermeyecek abi, bunları nasıl versin? Vermeyecek ki, hava atıyor ya.
Aynen.
Aynen aynen.
Ben para çuvalına düştüm burada.
Para çuvalı ne oğlum ya?
Ah. Arkana bak.
Lan!
Hii.
Lan!
Katili gördüm.
Jumpscare yedim. Kim lan katil?
Mavi saçlı biri.
Sen
Mavi saçlı biri katil arkadaşlar.
lan abi arkana bak dedin, öldüm.
Kanka mavi saçlı biri.
<laughs> Tamam ben öldüm lan, öldüm. Ha, katilin kim olduğunu söylemek yok.
Farkındayım.
Katil olduğumuzu söylemeyeceğiz.
Tamam. Ama ben gerçekten ben.
Yani. Tamam kanka. Info vermek yok. Katilin kim olduğunu söylemek yok. Bunlar yani. Klasik kurallar. Kanka saklan bence.
Saklanacağım, o adam burada.
Hem de Türk Ömer Aga. Aha. Lan oğlum adam öldü ama hala koşuyor. Bu nasıl bir şey ya? Çok garip. Yay.
Aynen.
Allah. Yes.
Arkadaşlar ben de öldüm.
Ama iyi dayandım. Ben ilk dakikadan gittim.
Aynen.
Ben niye hep ilk gidiyorum ya?
Harbiden ya.
Hep ben ilk gidiyorum he. Şansa bak. Yay. Cem'in normal sevinci. Yay.
Aynen.
<laughs> Aynen aynen. Benim sevincim vs Cem'in sevinci. Cem'in sevinci. Yay. Benim sevincim. Aynen aynen. Aynen aynen.
Burada Noel şeyleri var ama Noel bitti galiba.
<laughs> Yo bitmedi.
O zaman burada niye hala? Bir dakika.
Ne bileyim lan. Yeah.
Arkadaşlar oyunu güncellemedikleri için hala Noel güncellemesi duruyor.
Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Burnum akıyor.
Ayağım da burada niye elmas işareti var?
Ha boş ver.
Farkındayım.
Sen hala elmas diyorsun ya. Kanka
Ne alaka, ben değilim o.
ya he. Ha buraya çıktım. Bir dakika lan, elinde bir şey gördüm lan sanki.
Ne alaka? Göstereyim mi bak.
Göster. Bu mu?
Evet.
<laughs> Ay.
Elimde bu vardı işte.
Yay. Kanka. Kanka.
Aa!
Anahtar.
Sakın öldürme bak, sakın öldürme. Sakın öldürme.
Anahtar kör. Lan kör müsün oğlum? Anahtar lan anahtar.
Oo.
<laughs> Arkadaşlar böyle arkadaşlarınızı anahtar çıkararak trolleyebilirsiniz.
Abi bıçak görüntüsü sandım onu.
<laughs> O videoda izleyeceğim onu. Çok iyi. Kanka sen niye videoları kesip kesip koyuyorsun?
Ya kanka.
Kestin koydun. Birkaç dakika bekletip koyuyorsun.
Kesmiyorum aslında, video durdurmak deniyor ona. F4'e basınca duruyor.
He, he işte kanka niye öyle?
Lan!
Aya
Kanka katil kim biliyor musun?
söylemek yok kanka.
He, tamam, klasik kurallar.
Evet.
Arkadaşlar şu an Uras'ın Mehmet'i izliyoruz.
Evet, klasik kurallar. Burası izliyor. Ben ölmeyeyim ya bu sefer. O abi katil. Aha aha. Lan. Allah belanı versin katil.
<laughs> Nasıl?
O isme bak. Ha, ismi okumayacağım. Ne? Kanka.
Arkadaşlar dur bir dakika. Arkadaşlar bu arada size bunu göstereyim. 700 karşılığında bundan. Bir tane Noel kasası aç. Kanka söyle şimdi.
Evet. Kanka şey. Para buz parasını herhalde altına çevirebiliyorduk.
Aynen o da var da ben kasa açmaya kullanacağım.
Bilmiyorum. Ben
Şu anda benden efektler çıkıyor. Bakın. Noel efekt.
o bedava zaten.
Öyle mi?
Evet. O bende de var ki.
Bedava değil kanka. Oyuna girince veriliyor. Yani bir şey yapman lazım illa.
Evet. Ya abi yeter artık.
Aa, şerifim.
Abi söylemek yok dedim şerifim diyor açıkça. Ha yeter artık.
Kanka şerif olduğumuzu söyleyebiliriz.
Ya hayır oğlum ya. Onu söylemeyin.
Oğlum zaten göreceksin.
Neyse ya. Şerif sen şerifsin kardeşim. Ben altın toplayacağım. O harbi şerifmiş, tamam ben değilim.
Ben olsam 2 dakikada alırdım bu arada. Ya bak ya altından. Ay. Aha birisi ölmüş. Birisi sessiz katil demekti. Demek ki. Kim o zaman?
Harbiden kim bu katil? Uzak dur.
Sessiz öldürme özelliği var o zaman. Kim abi?
Bom!
Aa, nasıl vurdun lan? Bir dakika neredesin? Oo, çok kritik.
Hehe. Her neyse. Bakalım maplere. Bunu seç, bunu seç. Bunu seç. Hayır. Kanka senle her gün bu oyunu girek ya.
Tamam. Ne oldum lan? Lan ne olduğumu göremedim.
Söylemek yok.
Oğlum ne olduğumu göremedim.
<laughs>
Hayır. Kesin katil miyim? He, yok değilim. Katil değilim ben.
Ben de değilim. Yo.
Uuu, Şerif'i gördüm.
Lan!
<laughs>
La bari biraz daha Noel coin kazansaydım.
Ha bana in.
Sen beni öldürdün, ben de söyleyeceğim değil mi? Aynen aynen. Çok güzel.
Evet, sen beni. <laughs> Kanka ne yapayım?
En son beni öldürseydin.
Hayır ne yapayım? Önüme sen çıktın lan. Allah Allah.
Bir de utanıyor ya.
Anahtar oyuncak. Ha.
Kazandı. Evet. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bu kadar kısa mıydı lan?
Gel kardeşim, seninle beraber bitirelim şu videoyu.
Tamam.
Aa, yanıma adamlar geldi.
Arkadaşlar arkadaşlar görüşürüz.
Bugün güzel bir oyun oldu. Ya boş ver işte, görüşürüz.